İsfandiyar Kapusuz. Yıllardır sahte mal işinde. Bunun ürettiği içkiler yüzünden millet kör olmuş. Bu yine de ceza almadan kurtulmuş yani.
Tipe bak ya, at hırsızı.
Bu kesin var ya eşek etinden sucuk yapıyordur.
Tüh, Allah belasını vermesin ya.
Abi peki şimdi ne yapacağız? Hı?
Tereciye tere satacağız. Bal işine giriyoruz.
Ha, bız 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 yaparız biz.
Abi bizim sahte bir şirket göstermemiz lazım. Yani sahte veya olan biri üzerinden de bir şey göstermemiz gerekiyor.
Dur abi dur dur dur. Bu sefer de ben söyleyeyim. Çok eğleneceğim.
Hadi Yaren.
Bu ne?
Kask.
Ben takmam oğlum bunu, saçım başım bozulur benim. Bir saatte yapıyorum.
Ne demek takmam ya? Bunu takmadan olmaz. Hem bak sen sanatçısın. Halka örnek olman lazım. Tak şunu.
Sen şimdi dalga geçiyorsun ya benimle. Yakında var ya bütün Türkiye beni tanıyacak. Star olacağım, star.
Beni zaten tanıyorlar. Hadi otur.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Kanepecilikten sonra yeni akım motorculuk mu?
Nasıl yani?
Şimdi şöyle diyorum, acaba sen bana kanepecilikte yürüyemedin, motordan mı yürüyeceksin?
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Sen anlıyorum ben yürüyeyim istiyorsun onu anlıyorum da ben yani ön koltuktan nasıl arka koltuğa yürüyebilirim? Bana onu söyler misin acaba?
Yok hani biraz şuradan tutayım, ay biraz da buradan tutayım, öyle bir şey yapmış olabilir misin?
Ben önden sana nasıl yürüyeyim ya? Öyle bir şeyin imkanı var mı ya?
Sonuçta dokunacağım sana ben.
E dokun, sen kendi bildiğin gibi dokun.
Nereye dokunayım?
<laughs> Yani ne bileyim nereye istiyorsan oraya dokun. Heh. İyi misin böyle?
İyi.
Hadi acelemiz var.
Ha. Hadi.
Huylandım oradan kız.
Baho, sen bu Malatya'nın şirket bilgilerini kopyala, onun üzerinden yapacağız her şeyi.
Tamam. Niye abi?
Bak anlatıyorum ama kitlenme. Şimdi bu Yaren'e şantaj yapıyor hem de Karlos'la. Ayrıyeten bizim evi falan da öğrenmiş.
Paketleyeceğiz yani onu da. Bir taşla iki kuş. Ferdi sen Derya ile numune balları hazırla, ben Yaren'le Karlos'un yanına gidiyorum. Bir işimiz var orada.
Eyvallah abi. Zaten biz de orijinal balı dayayacağız, geçeceğiz.
Yaşa. Hadi ben kaçtım.
Abi bir dakika. Ben de abi panik var ya bir şey oluyorum ben böyle fena oluyorum böcek olayında. Ne olacak abi o iş?
Ferdi.
Oğlum takıntılı psikopat. Artık mevzuyu kapatsan halledeceğiz dedik.
Tamam.
Aferin lan Tuncer. Harika bir tezgah kurmuşsun oğlum.
Ayıpsın Kandemir abi ya. E benim çok fazla televizyoncu arkadaşım var abi. Her akşam bebekteyiz biz bunlarla ya. Yalnız kötü bir huyları var abi. Sabah dokuz oldu mu arayıp uyandırıyor bunlara.
O niye?
E işte sabah açıklanıyor ya bu reytingler. E bu bana dert yanıyorlar tabii ki. E işte keşke o romanı okumadan girmeseydik Tuncer. Yok A B'miz şöyle Tuncer. Totalimiz böyle Tuncer. Ya ben A plus bir insanım kardeşim. Bana niye anlatıyorsunuz bunları ya? Hayır, o kadar çok biliyorsanız, madem biliyorsanız o zaman çekin bir A dizisi ya. A dizisi çekin. İşte konağın hizmetçisini A'ya aşık edin. Halvet edin bunları. Hamile bırak kızı. Anne zaten çaçeron. Anne zaten çaçeron. Tuttu o dizi. Ondan sonra benim şerim şöyle Tuncer. Yok işte efendim senarist yazamıyor Tuncer. Yönetmen çekemiyor Tuncer. Ya beni bunaltmayın ya. Beni bunaltmayın ya.
Tuncer Allah aşkına yeter abicim ya.
Yeter abi, çekelim.
Karlos, Yaren hazır mıyız?
Hazırız abi.
Hadi.
Hadi babacığım. Üç, iki, bir, kayıt.
Sevgili seyirciler, kainattaki en büyük şifa kaynaklarından biri olan bal nimetini bize şok fiyatla sunan Baldız Balları'nın C E O'su şu an yanımda. Evet efendim, neden bal?
Çünkü bal hepimiz için bir yaşam biçimi. Neden mi? Çünkü arıdan. Neden mi arı? Çünkü arı çalışkandır. Çünkü arı kul hakkı yemez. Çünkü arının ağzında bal da iğne vardır. Arı bir yaşam tarzıdır. Evet Türkiye, evet Türkiye. Yıllardır Hollanda'da, Amsterdam'da, Rotterdam'da insanların parmak parmak yediği bal artık Türkiye'de. Ve Türkiye inanılmaz fırsat. Evet, şimdi kulaklarınızı açın ve beni dinleyin. Sadece dört dakika içinde, evet yanlış duymadınız, bir değil, iki değil, üç değil, dört dakika içinde bizi arayan ilk dört kişiye, evet yanlış duymadınız, bir değil, iki değil, üç değil, ilk dört kişiye dört kavanoz bal hediye ediyoruz. Yanlış duymadınız, bir değil, iki değil, dört kişiye dört kavanoz bal, dört dakika içinde arayan ilk dört kişiye. Hollanda'dan arayan vatandaşlarımız için telefon numaramız un eins drei drei drei. Evet Türkiye, üç dakika kaldı. Dakikalar tükeniyor. Arayın bizi. Arayın bizi telefonlara. Evet, baldız balları, kaldır kolları telefonlara.
Evet sevgili seyirciler, özellikle de fakir olanlar, sarılın telefonlara ve bizi arayın. Teşekkürler.
Baldız balları, bız bız bız. Baldız balları, bız bız bız.
Kestik. Güzel. Şimdi Karlos'un yakınları.
Yakınları mı? Karlos'un kimsesi yok gibi abi. <laughs>
Abi, şimdi yakınları derken aynısını mı yapacağım?
Yaparsın koçum benim. Hadi. Hazır. Üç, iki, bir, kayıt.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?